Arkadaşlar, öğretim teknolojileri ve materyal tasarım ödevimi sizlere tanıtmaya çalışacağım. Türk Edebiyatı'nda Tanzimat ve Servet-i Fünun dönemindeki ilkleri ele aldım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kırk tane P V C kaplamalı resimli çıktılar aldım. Mıknatıs, silikon yardımıyla bunları yapıştırdım. doksana elli iki adet M D F tahta, çıtalar, glane ve saçlar, yetmiş tane plaka, silikon tabancası, ip, bu tarz malzemeler kullandım. Görmüş olduğunuz bu kontrol listesi olarak sınıfta kullanılacaktır. Öğrencinin aynı şekilde derse dikkatini arttırmak ve görsel yardımıyla öğrenilen bilginin kalıcı olmasını sağlamak da amacım. Edebiyatımızdaki yazılan ilk eserleri ve türleri pekiştirmek, Tanzimat ve Servet-i Fünun dönemindeki önemli sanatçıları ve yazdıkları eserleri tanımak ve pekiştirmek de amacım. Oyun nasıl oynanır? Oyun sınıfta ders anlatımı tamamlandıktan sonra öğrencilerin dersi pekiştirilmesi için oyun başlanır. Öğretmen yönetici konumundadır. Öğrencilerden iki kişi jüri olarak seçildikten sonra sınıf iki gruba ayrılır. Gruplar isimlendirilir. Grup üyeleri arka arkaya dizilir. Sırasıyla her gruptan bir kişi tahtaya çıkarak yöneticinin söylemiş olduğu sanatçının resmini ve, ve oyunda istenen özelliklerinin kartlarını bulup hepsini yerlerine yerleştirir. Jüri kontrol listesi yardımıyla yerleştiren kartları kontrol eder ve her öğrenciye yerleştirdiği doğru kart için puan verir. Yarışma sonunda her iki grupta puan toplanır. Kaybeden grup üyeleri kazanan grup üyelerine ve jüri üyelerine oyun başında belirlenen ödülü alırlar. Haftaya oyunun rövanşı yapılır. Evet, tablomuz böyle. Rastgele bu tabloyu dağıtalım. Bir tane örnekle sizlere videomu bitireyim. Burada edebiyattaki ilkler amaçlandı. Çocuklar e, üniversite sınavında çıkan sorulara adapte olabilmesi için daha kalıcı görsel olarak isimlerini ve e, eserlerini bilmesini amaçladık. Evet, böyle rastgele dağıtıyorum. Bu yandaki kutucuğuma yerleştiriyorum. Daha sonra öğretmenimin, yönetici öğretmenin istediği yazar olabilir. Yazardan da başlanabilir. İsterse öğretmen eserin edebiyattaki ilk özelliğinden de başlatabilir. Sınıf sayısına göre sorular artırılabilir. Bu tarz oyunu Oyun şeklinde sınıfta daha eğlenceli, tüm sınıfın katılımını sağlamak, tüm sınıf bu şekilde katılımı arttırabilir. Böyle bir oyun şeklinde dersi ve materyalimi hazırladım. Evet, görmüş olduğunuz gibi tablomu boşalttım. Şimdi öğretmen benden e, hangi şairi istesin? E, evet, Mehmet Rauf'u diyelim. Bana diyor ki git Mehmet Rauf'u bul. Ben geliyorum. Mehmet Rauf'u hemen sanatçının resmini buluyorum. Onu yerleştiriyorum. İpucu da ben burada bu arada vermiş oluyorum. Çünkü ismini söylüyorum. İsmini hemen bulmam lazım. Burada sürede jüri üyeleri sürede tutuyor aynı zamanda. Evet, Mehmet Rauf. Ben eserini daha önceden bildiğim için hemen Eylül'ü yerleştiriyorum. Eylül neydi? İlk psikoloji romandı. Hemen bulunduğu dönem döneminde bulmak zorundayım. Servet-i Fünun döneminden de. Evet, Servet-i Fünun dönemini de hemen bulup yerleştirdikten sonra tablomuz böyle bitiyor. Evet, daha sonra jüri ikinci bir yarışmacıyı çıkarıyor karşı taraftan. Mesela Recaizade Mahmut Ekrem diyorum. Evet, hemen fotoğrafını buldum. İsim olarak da hemen ismini e, ipucu olarak verdiğim için hemen ismi de geliyor. Recaizade Mahmut'un ilk e, araba sevdasıyla hemen araba sevdasını buluyorum. Dönem olarak e, Tanzimat ikinci dönem şairi olduğunu biliyorum. Evet, onu da koyuyorum ama e, aynı zamanda e, evet, neydi bu? E, ilk yerli roman, evet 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 ilk e, özelliği realist roman olmasıdır deyip bırakıyorum. Jüri böyle kontrol ediyor. Daha sonra puanlamaya geçiyor. Dersimi ben böyle tamamlıyorum.